Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte ee, bir takipçim istemişti. O, e, onun istediği oyunu çekiyorum. Bakalım bugün ne yapacağız? Tam da oyunu tam da bilmiyorum ama neyle karakterlere geçiyoruz onu da bilmiyorum. Ama arkadaşlar birazcık düşünelim mi? Hadi bakalım, ben birazcık düşüneceğim, tamam mı? Birazcık konsantre olayım, yoksa e, yoksa hmm, düşünemem. Ya arkadaşlar bu arada hayır ya. E, neydi? He. Abi diyorum. Ben bunlar ben şu bu neymiş? Bu ne? Ben öldüm. Oğlum yavaş sataşmayın. Şimdi buradan bunu deneyelim. Ne geliyor? Oo, bu ne? <laughs> Oo. Abi şimdi Uy, şimdi F ile uçuyorum. Uçuyorum. Oy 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 oy, yavaş. Birazcık daha uçmaz. Bak böyle de araba geliyor arkadaşlar. Yuhu. Yuhu. Allah ne oluyor? Uf, yakıyor. Oo abi. Ee, şey, eyle ateş ediyoruz. Bakalım çıkacağız. Bakalım çıkınca ne olacak? Hop bakalım nereye kadar çıktık? Atlayalım. Bakalım. Dur bir zıplayalım. Yer, nereye çakılacağız? Ben de yerimi belirlemedim. Ama abi nere, nasıl çakılacağız? Binanın üstüne çakılacaktım. Ama vallahi.
Heh, gene <laughs> gene süper kahramanın neyle neyle oluyorduk biz? Unuttum. Oğlum bir süper kahramansız mı çağıracağız ya? <laughs> Ben bütün düğmelere bastım bilgisayardaki. Abi siz neyle alıyorsunuz? Ben aşağı atlayacağım şimdi. I believe I can fly. Abi birazcık daha düşüneyim. Unuttum ya. Dur bakalım. Şöyle bir düşüneceğim arkadaşlar. Birazcık konsantre izin verin. Tamam mı? Arkadaşlar birazcık konsantre oluyorum. Hadi bakalım. Ha, şimdi aklıma geldi ya. Abi Q'muş. Q'lar. Ben şuna bir bakacağım. Bakayım neymiş bu. Geldi. Abi bunların hepsi Iron Man galiba. Ha, hepsi Iron Man. Bir tek şeyler farklı. Şimdi uçmaya başlıyoruz abi. Ben biraz... Ne oluyor? Allah gene. Oğlum gene bir uzaydan çakılıyorum. Neden ben bu kadar? Allah. Ya neden ben uzaya çıkıyorum? Tamam çıkmayacağım bundan sonra arkadaşlar. Ay. yirmi yedi. Hadi bakalım gidelim. Şimdi F ile uçalım. Ay. Abi. Aksiyon heyecan. Hop. Bam. Hop. Bam. F'yi kapatalım. İndik. F'yi tekrar uçalım. Yuhuu. Şuraya gitmemi istiyor.
Gidelim de. Oğlum ben sana nasıl işim alacağım? Gel gel. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Günah oldu. Oğlum sataşıyorsun. Gel gel lan. Oğlum gel gel gel. Sen kaşındın. Oğlum sen kaşındın. Oğlum nereye gitti o? Aa burada bir, bir kişi var. Aa o mu? O galiba. Hmm. Hadi bakalım. Aa burada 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 burada. Arkadaşlar. Bunu dövebilir miyim? Çok gittik abi çok. Abi <laughs> ben füze atıyorum. Oğlum ben füze atarım size. Oğlum ben size füze sallayacağım. <laughs> Ortalığı karıştırdım ben. Oğlum yumruğu basarım ha. Oğlum süper kahramanların arasında savaş çıktı. Ben şuralara <laughs> bomba atıyorum oraya gelmek. <laughs> Adamlar mahvoldu be. Uy, <laughs> çok eğlendim ha. Oğlum ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Abi. Abi özür dilerim. Hop bam. Hop bam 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 abi. <laughs> Oğlum ortaya. Ben de gideyim o zaman. Abi neredeyim? Hop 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 hop. Yavaş yavaş. Neredesin sen? Oğlum bomba mı patlayacak? Bomba mı patlıyor? Bana mı? Allah. Abi burada savaş çıkmış. Bana neden söylemiyorsunuz? <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Abi şu an çok eğlendim ha. Allah dur. Allah abi bana atıyor. Bana atıyor. Bana atma. Bana ver. Ne oluyor? Oğlum ne oluyor? F. Ne oluyor ya? Uy, düzenli lazım benim.
Bir reset atsak iyi olur. Arkadaşlar ben bir reset atacağım, yoksa olmaz böyle. Ben reset atıyorum. Çünkü oyun bozuldu. Baksanıza. Ha? Nereye düştüm ben? Ha? Ben yeni. Tekrar Q. Ben şuradan iki seçiyorum. Nerede benim parçalarım? Bak geliyor. Ah abi. Bana karışan var mı? Ha? Oğlum artistlenelim. <laughs> Oğlum herkesi yok ettim ben ya. Uy. Uy çok eğlenceli. <laughs> Oğlum hadi görüşürüz. Bak şimdi onları fake attım. Selamun aleyküm. <laughs> Adam chatten bir şey yazacak. Oğlum size izin veremem ben. Bay bay <laughs> sana da, sana da, sana da, sana da, sana da. Oğlum ben bu insanlarla çok eğleniyorum he. Hadi bakalım görüşürüz. <laughs> Adamlar oynayamıyor. Adam dedi ki iki dakika eğlenevereyim oyuna gireyim dedi. <laughs> Anında bir acemi geldi. Oy ben süper kahraman arıyorum. Süper kahraman var mı? Neyse ben süper kahraman gelene kadar. Aa burada mı? Burada burada. Ha insanlarla eğleneyim ben de. Bu süper kahraman gelene kadar ben de eğleneyim azıcık. Kimse yok. Ne oluyor? O ne yürüyor? Aa, adam <laughs> serverdan çıkmış. Sinir ettim adamları. Hadi geç be. Abi. <laughs> Ya çok güleceğim. Benim gülmem lazım gerçekten. Ya abi ben süper kahraman arıyorum. Ne oluyor? Ben araba mıyım? <laughs> Arkamdaki güzel iz var aslında. Onları da çok sevdim.
Süper kahraman yok mu? Aa, burada burada burada. Ana bu ölmüş. Bakalım burada savaş var mı? Burada hiç kimse yok. Arkadaşlar şuradan bir kişi daha döveyim. Sonra arkadaşlar videoyu bitirelim. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Benden habersiz ne yapıyorsun? Oğlum dahme yapıştırırım yüzünüze. Vallahi. Dur tamam tamam bir şey demedim abi. Özür dilerim. Gene <laughs> reset atmak zorundayım. Oğlum ben reset attım, hadi görüşürüz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.